Arkadaşlar selamlar. Yine bir iki bin on dokuz Y D T yılı kelime sorusuyla beraberiz. Gördüğümüz gibi burada tamamı zarf, adverb. Şimdi cümlemize başlayalım. Current research has suggested. Neydi current research? Mevcut araştırmalar. Öneriyor ki neymiş? That people who consume more trans fatty acids. Neydi trans fatty acids? Trans yağ asitleri. Yani daha fazla trans yağ asitleri tüketen insanların have boşluk greater levels of aggression. Neydi aggression? Agresiflik. Daha yüksek agresiflik seviyeleri vardır. O zaman diyoruz ki şöyle düşünelim. Daha fazla trans yağ asitleri tüketen insanların bağımsız olarak mı, önemli derecede mi, kasten mi, karşılıklı olarak mı, yoksa ender veya değerli olarak mı daha yüksek agresiflik seviyeleri vardır? Elbette mantıklı düşündüğümüzde daha fazla trans yağ asitleri tüketen insanların önemli derecede daha çok agresiflik seviyesi gösterdiğini göreceğiz. Cevap significantly.